Blue team has scored. Enemy down! Expired! Target down! Enemy down! Expired!
Azer'ın ekranlarına hoş geldiniz beyler ve bayanlar. Bugün P U B G Mobile'da V S videosuyla karşınızdayım. Kaymalı M yirmi dört açacağız arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time!
Sen bir yat kardeşim, e, F on dört Ice. E, bu arada arkadaşlar, e, V S yine yani kendileri istiyor arkadaşlar. Ben istemiyorum. Ben söylüyorum ki mesela M yirmi dört falan atalım. Yani korkuyorlar ya M yirmi dört atmaya arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar sizler de V S gelmesini istiyorsanız şimdi ekrana çıkan I D'ye arkadaşlık atabilirsiniz ve yorumlarda arkadaşlar, e, yazarsanız V S istiyorum, o da benden falan yazarsanız arkadaşlar, tabi ben de sizlerle V S atabilirim arkadaşlar. E, güzel V S'ler yapıyoruz. İsteyeni kaydı açıyorum arkadaşlar, YouTube'a paylaşıyorum. Tabi isteyene, istemeyeni de paylaşmıyorum, e, yani çekmiyorum arkadaşlar. Oy, benden önce vurdu ama ben de vurduğum için e, saymadı. Yani ben daha sonra vurduğum için saymadı arkadaşlar mermiyi. Bakalım nasıl olacak. O bir dakika. Nasıl yemiyorsun?
Enemy down!
Bu bir. Bu da iki kardeşim.
Expired!
Yatın aşağı. Güzel lan. Güzel başlangıç arkadaşlar.
Reloading!
Ee, abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız arkadaşlar beni sevindirirsiniz ve e, zilleri açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. İyi aldı. E, harbi iyi aldı, evet. E, bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hangi takımlı say yani e, nasıl söyleyeyim lan? E, hangi takımlıysanız onu yorumlara bir yazın.
Target down!
E, merak ettim. E, dörde dört berabere. Bu arada arkadaşlar Arda Güler de yani Fenerbahçe'den ayrılıp Real Madrid'e gitti. Harbi çocuğa helal olsun arkadaşlar. Yani geleceğini nasıl söyleyeyim? Geleceğin yıldızı, genç yetenek. Abi ne, bu arada mevzu ne ara oraya gitti ben de bilmiyorum arkadaşlar. beşe dört yeniyorum. Oha. Şöyle. Oha. Abi. Lan nasıl yemiyorsun? Bir tane yedim.
Cover me!
Lan ya abi yapma ya. Tek yemiyor ya. Lan nasıl tabii yemiyor lan? Kaç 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 kaç, mermiyi değiştir. Hadi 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 mermiyi değiştir kardeşim, yat aşağı. O neydi lan?
Sen ne yat aşağı lan?
Expired!
Benim mermim değiştirdiğim sürece beni e, yani durduramazsınız kardeşim, öyle diyeyim.
Reloading! Cover me!
yediye dört yeniyoruz arkadaşlar, güzel.
Killing spree for the blue team!
Oy, gökte vurdum lan, gökte vurdum. Kafama da bir tane isabet yedim arkadaşlar. Maalesef güzel başlangıç e, yaptık. sekize beş yeniyoruz. E, bakalım nasıl bir V S olacak. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi e, aşağıdaki I D'ye arkadaşlık atabilirsiniz ve yorumlarınızı hepinizin için bekliyorum. Hepiniz yorum yazın arkadaşlar. V S atmak isteyenler yorumlara aşağıya e, yani nasıl söyleyeyim ya, e, yorumlara çökün arkadaşlar.
Enemy down!
Oy, sen bir yat. Oğlum nasıl yemiyor ya? Benim aim'im M yirmi dörtte falan op, yani arkadaşlar e, K N T'de benim aim'im yok. Gördüğünüz gibi. Yok nasıl? Lan?
Reloading!
Abi ben botum ya. Harbi ben botum. O kadar vur vur. sekiz mermi falan vur. Hiçbiri isabet etmesin.
Killed!
<laughs> Yerinde durdu diye.
Cover me!
Hadi be. Hadi be.
Nice shot! Reloading!
Abim. on bire beş yeniyoruz.
Cover me!
Yani her zamanki gibi yeniyoruz. Nereye kaçıyorsun aslanım?
Expired! Reloading!
Oy, duvar arkası vurdum lan çocuğu.
Cover me!
Hayatlarına kaydım lan M yirmi dörtte.
Killing spree for the blue team!
Hadi lan. Güzel alıyorum arkadaşlar ya.
Enemy down!
Yani kendileri iddialı falan konuştular öyle böyle.
Reloading!
Ben de yani onları yenmez miyim? on dörde beş Prime modu açtım.
Killed!
Sen bir yat aşağı kardeşim. Oha. Nasıl lan? Nasıl?
Nice shot!
Nasıl lan?
Expired!
Nasıl lan? Uy, Prime mod aga, Prime mod.
Cover me!
Bu arada on iki şarjlı oynuyorum ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
on iki. Yani emeğimin karşılığını verin arkadaşlar ya.
Clear!
Yat aşağı sen bir. Oğlum tava gelme ya. Oha, tavasına değil lan.
Nice shot!
Oy, sen de yat aşağı, tavasına değildi bu arada mermi.
The blue team is in the lead.
Oy, Prime mod. Abi ne yapıyorum ya? Abi ne yapıyorum ya? Abi ne yapıyorum? yirmiye beş.
Clear!
Seni alır mıyım?
No mercy!
Seni de alır mıyım? Oha, yirmi ikiye beş. Ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum lan ben?
Kill!
Lan ne yapıyorum ben? yirmi üçe beş. Hadi be.
Oo, iyi aldı.
I need a weapon.
Harbi iyi aldı aldı. İyi aldı aldı neydi lan? Arkadaşlar yine hatırlatıyorum. Ee, like atmayı, abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi üç altı yeniyoruz. Sizler de V S atmamı istiyorsanız e, yorumlara I D'mi bırakıyorum ve e, yorumlardan iddialı e, V S yapabiliriz arkadaşlar.
Target down!
yirmi dörde yedi helal olsun çocuğa. Ee, yeni yorum arkadaşlar. Yeniliyorum diyecektim az kalsın. Hadi bakalım. E, yirmi dört yedi geri dönüş, e, inanmıyorum yapacaklarına.
Reloading!
E, H S'yi yapıştırdım. Oy ya, ben de vurdum ya. Ay ben de vurdum ama saymadı maalesef. Hadi. Neredesin lan? Oy bir dakika bir dakika. Oğlum. Gökte vurdu lan. Yukarıda vurdu, gökte vurdu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan takıldım ya, takıldım ya oraya.
Cover me!
Hadi be, takılmasaydım var ya.
Enemy down!
Sen bir yat. Sen de yat. Nasıl? Abi ya şans var bu çocukta. İşte şans var.
Reloading!
Bu çocukta arkadaşlar şans var. Bir dakika yukarıdan dolanırım. Ve nasıl ya? Harbi bunda şans yoksa. Abi şans var. Bakın şans var. yirmi altıya dokuz yeniyoruz arkadaşlar. Haydi like'larınızı yapıştırın. Yüzünüzü gösterin. Oo bir dakika, kaç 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 kaç. Abi gelme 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 gelme. Gelme gelme. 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 Hadi be.
I need a weapon.
Abi ya böyle bir şey var mı ya? Hadi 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 sen. Oo bir dakika adama bak lan. Yukarıdan beni vurmak istedi. Az kalsın vuruyordu da.
Cover me!
Onu oradan vursaydım var ya. Oha. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar bu eski kombinim. Ee, bu bende varmış da benim haberim yokmuş arkadaşlar nedense.
Dead!
Hadi lan. Sen de. Hadi be. Hadi kardeşim yat aşağı yirmi sekiz on. Alırım aklınızı.
Reloading!
Hadi yatın lan. Çocuklara bak ya. Arkadaşlar like atın. Şimdi bak. Abone olun. Oldunuz mu? Şimdi zilleri açın. Bu kadar basit ya. Ücretsiz arkadaşlar, korkmayın. Bu arada bir tane yedi mi? Kaç ya abi kaç ya. Oha bana girdi karakter. Hadi be. Kaçamadım. Yani bu kadar basit arkadaşlar.
Hadi. Oğlum o salak kim? O salak kim ya? O şuradan his yapan salak kim? Aa, evet bildim hangi salak. F on dokuz salağı. <laughs> O bir tane.
Dead!
Bir tane yedin.
Cover me!
Gelme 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 gelme. Hadi be. Adam yani iyi oynuyor gibi gibi gibi. Ama benle yani V S atarken hep yeniliyorlar.
Expired!
Sen yat aşağı Ice.
Reloading!
Ice kardeşim.
The blue team leads with thirty seconds left.
Oy vuramadım arkadaşlar. Şimdi şurada bekleyelim.
Killed!
Daha sonra bir tane koyduk.
Cover me!
otuz bir leş. Gel lan.
Target down!
Gel lan, alırım aklını. Yaz buraya. Yaz buraya, alırım aklını. Yat aşağı. Oğlum bir dakika, on saniye var, on saniye var.
Killing spree for the blue team!
Oy otuz dört lan. <laughs> Lan lan lan. otuz beş yapar mıyım var ya. Hadi hadi.
Blue team victory.
Oy son saniye. Arkadaşlar bay bay, bu kadardı yani. Hoşça kalın diyorum. Mutlu olun. Kendinize iyi bakın. Bot olmayın.